Tabii sizi görünce hemen esmaları, bu arada bende de şöyle bir kitabınız var. Allah'ın isimlerinin sırları, Esma-i Hüsna'nın keşfi, e, Doktor Arif Arslan'ın kitabı.
Evet.
Bu bende çok uzun, yani çıktığından beri var olan bir kitap ve sizin esmalarla ilgili de pek çok hiçbir yerde kimsenin bulamayacağı anlatımlarınız var, kitaplarınız var. Şimdi insan muhtaçtır esmalara diyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bu konu da bir taraftan suistimal edilen de bir konu. E, o yüzden ben e, burada ne demek isteriz?
Evet.
Hani dua kısmında da isteklerimiz için esmaları kullanabilir miyiz? Kullanmalı mıyız? E, bunun bir ölçüsü var mı? Nasıl değerlendirmeliyiz?
Ya şöyle, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Araf yüz seksendi değil mi? Velillahil esmaül husna fed'uhu biha diyor. En güzel isimler Allah'ındır. Ona onlarla dua edin diyor. Şimdi <laughs> bazı cühela da çıkıyor. E onları gelişi güzel okumayın diyor. Özellikle bu tarikat menşeli bir takım adamlar söylüyor. Çünkü kendileri okuduğunda, e, verdiğinde onları içerisine bir görevli koyuyorlar. O insanları ellerinde tutmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum.
Hmm.
Diyor ki işte onları şu kadar gelişi güzel okursanız bir şey olmadan, bir yerden el almadan, lan Allah'tan el almışım. Peygamber Efendimiz bunlarla dua etmiş, el almışım. Sahabi dua etmiş, el almışım. Daha kimden el alacağım ben? Yani tövbe tövbe tövbe, hepsini itham etmiyorum. İstisnalar hiçbir zaman kaideyi bozmaz. Çocuklara sarkıntılık yapan, kız çocuklarına, erkeklere bademcilik yapa, yapmayı bile, çirkin şeyler bunlar. Yani ağzıma bile anmaya utanıyorum. İğrenç şeyler yapan adamlardan mı ben izin isteyip de esma okuyacağım? Bana yetkiyi Allah vermiş. Bunlarla bana dua edin demiş Allah. Efendime söyleyeyim. Resulullah yapmış. Sahabe annelerimiz yapmış. Hazreti Ayşe annemiz yapmış. Esma validemiz yapmış. Zeynep validemiz yapmış. Ve sahabe-i kiramın hepsi yapmış. Hemen hemen. Hazreti Ali bu işin ilmini Peygamberimiz söylemiş. Cafer-i Sadık onun abi o söylemiş, ona söylemiş, öğretmiş. Ve dolayısıyla bunların yaptığı bir şeyi benim, pardon, kimden izin almam lazım ya? Aracı diye bir şey yok. Böyle bir şey yok İslamiyet'te. Onun için e, esmalarla dua etmek, üstelik sayılarına göre de dua etmek, frekansını yakalamak demektir. Frekansını. Nasıl ki sen buradaki hesabına bir şifreyle giriyorsun, değil mi?
Hı hı.
Şifresiz giremiyorsun.
Ben girmek istesem sen bana izin verirsen anca girebilirim senin hesabına. Göreceklerim de sınırlıdır. Öyle midir?
Aynen öyledir.
İşte bu herkesin, her esmanın bir frekansı var. Bir arkadaşım var. Mustafa Kurnaz diye. Esmaların şifresini yapmış. Şifresini, frekansını ölçen aletler bulmuş. Avrupa'dan getirmişler. Frekansını yapmış. Okudukları zaman e şimdi bunları ne diyorlardı ona? Subliminallerini yap, yapıyorlar. Kubilay Aktaş dediğimiz kardeşimiz var. O zaten bunları yapıyordu. E, müziğin altına bunları yerleştiriyor. Hasta insanlara dinlettiriyor. Şifa buluyorlar. Sen bunları nereye atacaksın? Senin bilim dediğin şeyin elbette çok önemli yerleri var. Yerleri. Ama bilim buna ulaşamaz. Yani bu esmaların yaptığını yapamaz. Doktor, tabip, hep söylerim. Allah'ın şafi elidir. Ama hepsi değil. Liyakat sahibi olanlar. Ha, diğerleri de var. Ama Allah-u Teala bana benim isimlerimle dua edin diyorsa ve o isimlerdeki çarpıtanları bırakın diyorsa ve zarul lezine yulhidune fi esmai, onun isimleri hakkındaki hususları çarpıtanları da bir kenara bırakın. Onlar kendi cezalarını çekecek, biz onların burnunu sürteceğiz diyorsa Allah, bu mevzudaki çatlak seslere kulak asmamak lazım. Onun için esmalarla dua etmek gerekir ve duaları Kur'an-ı Kerim'de bak her ayetin sonunda okumuşsunuzdur siz defalarca eminim. Ya diyor ki İnnallah azizun hakim, İnnallâhe raufur rahim, innehu kâne tevvâba, innehu alimun hakim, innehu alimun habir, innehu habirun alim ve innehu işte efendime söyleyeyim vesaire vesaire ala külli şeyin kadir gibi esmalarıyla bitiriyor Allah ayetleri. Bakın bu, bu bize ne anlatıyor? Allah kendisi bile o isimlerini orada anlattığı şeylere şahit gösteriyor. Sen de kendi dualarına onları mesnet yaparsan Allah'ın yolunu tutmuş olursun. Resulullah'ın yolunu tutmuş olursun. Resulullah'ın bitirmediği, esmalarla bitirmediği duası yok gibidir. فَاِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اَنْتَ فَاغْفِرْ لِي مَغْفِرَةً مِنْ عِنْدِكَ وَارْحَمْنِي اِنَّكَ اَنْتَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ diyor. Gafur ve Rahim esmalarını devreye sokuyor. Efendime söyleyeyim, inneke entel azizül hakim diyor, sen hikmet sahibisin, ne yaptığını bilen izzet sahibi, güç kuvvet sahibisin diyor. Birçok dualardaki inneke semi'ud dua diyor, sen duaları kabul edersin diyor.
Ve amin diyor. Ya daha neler neler neler. Onun için esmalarla dua etmenin hiçbir sakıncası yok. Bu konuda inkar edenler bu gerçeği inkar etmiş olurlar. Söyleyenler de kendi aleyhler. E sahi olur muymuş? Yahu kardeşim sen namaz kılmıyor musun ya? Kılmıyorsan o zaman bir kılandan dinle. Kaç defa e, namaz kılıyorsun? Beş defa namaz kılıyorsun. Kaç rekat namaz kılıyorsun? Kırk rekat namaz kılıyorsun. Allah bilmiyor muydu? Bir defa bir rekatlık namaz kıl diye emretmeyi. Bu kırkın bir anlamı var. Bu beşin bir anlamı var. Bir. İki. Her rekatı kılarken sana bir Fatiha okutuyor. Ediyor mu kırk Fatiha günde?
Hı hı.
Efendim arkasından seni rüküye gittiğinde Sübhane Rabbiyel Azim de diyor. Kendisini üç defa üç defa burada zikrettiriyor. Çarp kırkla üçü bakayım. yüz yirmi defa yaptırıyor sana bunu. Secdede Sübhane Rabbiyel Ala dedirttiriyor. Bu da böyle yapıyor. Efendime söyleyeyim. Orada daha bir sürü tesbih var. Sübhanallah. Dolayısıyla ya namaz hareketleri bile bunu Peygamberimiz söylüyor. Bu tesbihleri çekin diyor. Bunlar günde yüz elli tane yapıyor. yüz elli beş tane yapıyor galiba. E, diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunların her birisi onar günah affettirir diyor. Onlardan bin beş yüz yapar. Kimse diyor günde bin beş yüz tane günah işleyemez diyor. E al sana yol. Ya niye bundan gocunuyorsun ya? İlla Arif Arslan'a karşı çıkmak için mi söylüyorsun? Ben zayıflamak için esmalar verdim. İşte o kabuz esması gibi bilmem ne diğer esmalar gibi esmalar verdim. Esma Şifa kitabında. Müftünün birisi gitmiş, Hürriyet Gazetesi sormuş bir müftüye. Demiş böyle bir şey olur mu? Yok bunlar uydurmaz diye bilmem ne falan feşmike. Müftüye baktım, göbek böyle. <laughs> Dedim Müftü Bey önce bir denesin dedim, ondan sonra konuşsun dedim. O göbeğin eritsin dedim biraz. Lan kardeşim oturduğun yerden fetva veriyorsun. Sen bunu hiç Kur'an okumuyor musun? Adın müftü. Kendin zühtü olma. Müftüysen <laughs> müftü gibi davran. Ya bir Kur'an oku ya. Okumamış adam. Kur'an okumamış. Kur'an, Kur'an. Kur'an'da bu esmaların tekrarı kaç defa geçiyor? Bunu bile okusa yeter ya. Ya Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane besmele var. Rahman, Rahim, Allah isimleri o besmelenin içinde var. Her birisi de en az yüz on dörder defa geç. Yani onların bir anlamı var kardeşim. Sen niye bunları görmezden geliyorsun ya? Niye bunları okumadan karar veriyorsun? Arif Arslan yaptı. Bir okuyucum televizyonda profesör geçinen, elinde not kağıtlar olmadan konuşamayan, sürekli işte bir kadın soru soruyor. Patlıcan yemeğe nasıl yenir?
Dur bir bakayım diyor. Ulan patlıcan yemeği nasıl yenecek? Çatalla alırsın, ekmeğini batırırsın, yersin. Bunu tarif edemeyecek kadar cahil bir adam. Profesör olsa ne olacak? Sonra benim esmaları tenkit ediyor. Bu Allah'a iftiradır, şudur budur falan, sayıyla rakamla okunması bunun böyle bir özelliği de olamaz falan gibi bir laf söylüyor. Bir gün de tutmuş bunu kendi yaptığı programda işte bunların şöyle faydaları var, böyle faydaları var demiş. O kurum birisi de telefon etmiş. Demiş ki Arif Arslan söyleyince suç oluyor. Sen olunca mı demiş bunların faydası oluyor. Adamı rezil etmiş telefonda. Ben hiç tanımam. Benim okurlarım var. Fanatik okurlarım var. İyi ki varlar. Allah razı olsun hepsinden. Onları seviyorum. Takipçilerimi de çok seviyorum. Sizleri de. Allah razı olsun. Bugünlük bu kadarlıkla yetinelim mi?
Evet. Evet hocam, çok teşekkür ederim size. Ha, koronavirüsten korunmak için bir esma var mı sağlıklı olmak için?
Ben teşekkür
Ee, onu sorayım en son hocam.
ederim. Var var. Esma-ı Şifa kitabına <laughs> baksınlar, orada var.
Peki o zaman <laughs> Esma-i Şifa kitabını tavsiye ediyoruz. Bütün kitaplarınızla birlikte.
Tamam.
Size çok teşekkür ediyorum hocam. İnşallah böyle bir süre geçsin aradan, bir ay, iki ay sonra bir yayın daha yapalım. Olur mu hocam? Daha size sorulacak çok soru var.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. İnsana hakikatini anlatmayı ne güzel ki vazife edinmiş güzel e, gönül insanlarından bir tanesi Doktor Arif Arslan.
Sadece ömrünün iki buçuk senesi ibadette geçiyor. Allah'a bunu vermeyen insan Allah'a borçludur. Allah sizin başınıza, bacağınıza, giyiminize, kuşamınıza, kaşınıza, gözünüze, güzelliğinize, çirkinliğinize bakmaz. Boyunuza, posunuza bakmaz. Rütbenize, makamınıza, mevkinize bakmaz. Nereye bakıyor? İman mahalli olan kalbinize bakar. Bir de bu ayetler onlara da indi, bize de indi. Ne oldu? Gözlerimiz bile yaşarmıyor. Su çıkmıyor taştan, taştan su çıkmıyor. Oysa taşlardan su çıkar diyor Kur'an-ı Kerim. Hayatımız günahla dolu. Nasıl biz insanlara kafir der kendimizi unuturuz? Nasıl onlar helak oldu biz kurtuluruz diyebiliyoruz? Nasıl Allah'ın adını yanlış yerlerde kullanıp da menfaatlerimize alet edebiliriz?
Çok zor bir zaman geçirdim ve e, bir bayramda herhalde üç dört gün şöyle ağladığımı biliyorum. Allah'ım bana yardım et. Ay, çok özür dilerim.
Dua bir ibadettir. Namaz gibi bir ibadettir. Oruç gibi bir ibadettir. Duanız olmazsa Furkan suresindeki o ayette olduğu gibi Rabbim sizin neyinize değer versin?